Hepinize yepyeni bir bölümden merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Videoma da hoş geldiniz tekrardan. Ben yine oyuna ara verdim iş yüzünden ama siz videolara ara vermediniz tabii. Videolar devam ediyor. Abimiz Graveyard'a geri dön demişti. Zaten burayı gösteriyormuş. Bu ne dur? Silah tekte öldürüyor herhalde. Bir dakika. La bir dur la. Benim şöyle oynamam lazım. Hani ben çok eğiliyorum. Gözlüğüm olmadığı için çok eğiliyorum buraya doğru. Benim buradan böyle oynamam lazım. Böyle de oynanmıyor ama neyse. Sonra anahtarımızı da kullanalım. Selamun aleyküm. İyi şanslar demiş. Sağ ol canım benim. Beni düşündüğün için teşekkür ederim. Dur, varmış burada. Yol hakikaten. Oy, kalbime bir iniş. Kalbime bir iniş gerçekleşti. Şimdi bir buradan var, bir buradan var. Nereden gideceğiz? Şimdi burada bir merdiven var. Hay! Şeyleri de çekin buradan lan. Uy arkadaşlar. Ben biraz ara verdim ya. Korku geri geldi bana. Şimdi ilk kez oynuyormuşum gibisinden bir korku geldi bana. Buradan gideyim mi? Vallahi bak. Ya en sevmediğim şey. Burada niye bunlar var? Oo maşallah, burası neresi kanka? Nereye geldik ya? Konuşamıyorum heyecandan ya. Peki bura nereye gidiyor? Bence herkes merdivenli yerden çıkmıştır. Ben bununla savaşır mıyım lan? Şuradan çıkacağız, hazineyi alacağız, biteceğiz yani. Burası bu kadar zaten. Burayı halledelim, öyle gidelim. Ne diyorsunuz? Cesaretimi topladım. Cesaretimi topladım. Sen de adamsan gelirsin. Kapı kapanmıyor. Bunu öldüreceğiz ve bitecek buradaki işimiz. Evet.
Bunu bir bununla hallederim. Tamam mı? İki şununla hallederim. Kargaşayı izleyin. Bunu da seni bam diye. Seni bam diye öldürdüm. Bomba. Bomba bir. Görmüyorum ki adamı. Gel. Ay bombam bitti. Ah! Çık lan. Çık peşimden. Oy. Şeyim bitti, mermim bekle. Bir şey söyleyeyim mi? Bu çok kolay bu arada. Sadece vakit alacak bir şey. Bir de mermi. Bolca mermi. Aha dur şunla. Oğlum bu silah. Ben bunu nereme... Evet burası bu kadardı herhalde diye düşünüyorum. Yani umarım. Çok da basitti. Çık. Oo kasaba geldik. Kasaba. Hazine bu. Değil mi? Evet. Boktan bir hazine de aldık. Affedersiniz. Az önceki çalılı yerin aynısına çıktım. Şimdi buradan aşağıya ineceğiz. Balık var mı? Aa köylü halk geliyor. Oğlum Shrek'teki halk gibi siz niye meşalelerle geldiniz bir de? Bomba. Çok ses çıkarma. Ben iyiyim ya artık. Şu salaklarla uğraşmakta diye düşünüyorum. Ne sandınız? Bunu görmeyeceğimi mi sandınız benim? <laughs> Ya lütfen. Yanlış hatırlamıyorsam birçok kişi bu arada en zor kısımların bu kısımlar olduğunu, en zor boss'un Heidelberg miydi bu adamın adı? Şimdi buraların hepsi zaten aynı yere çıkıyor. Şöyle bir uzaktan bakalım arkadaşlar. Yukarıdan. Bir saniye ya. Bir saniye. Allah Allah. Hemencicik var ya. Yanlış yere koydum.
Bu da çok uzaktan vurma silahı değil ama. Aa, diğerine yardım etmeye gidiyor bir de. Piçe bak. Sesleri geliyor bunların. Bunların salya sümük sesi geliyor by the way. Ay. <laughs> O kadar salak bir oynayış yaptım ki orada. Arkadaşlar korkuyorum. Senin o ateş yakar okun var ya. Bence öldüler. He, şimdi bunların kalesine giriyoruz arkadaşlar biz ya. Şey gibi yapmışlar. Skyrim'deki Bandit kaleleri gibi yapmışlar bunları böyle. Bir sürü şey topladık. Of, çok iyi oldu var ya. Oğlum ben sizin kalenize giriyorum da siz bana güzel itemlar sağlıyorsunuz. Sizin lehinize, aleyhinize, benim lehime. Türkçesi de yok malın. Kendimden bahsediyorum. Başka bir şey yoktur herhalde buralarda. Daha da toplayasım gelmedi. Düşünün yani benim toplayasım gelmedi. Artık gireceğim buradan. Merak ediyorum oyunun bitmesine ne kadar kaldı bu arada ya. Çünkü inanılmaz ilerledik arkadaşlar. Gerçekten şu anda en sonlardayız biz bence. Bence yani %75 bitmiştir diye düşünüyorum. Yani 3 boss'u hallettikten sonra daha ne olacak? Yani bunlar canlanıp bana bir de 4 kişi birden saldıracak halleri yok hayaletlere. Son boss'tayız yani. Şu son boss'u da halledelim. Bitti gitti. Bu lanetlerin elinden kurtulacağız. Bunlar ses ya. Full sesi bunların korkutuyor. Eline vuramıyor muyum? Hani elindeki şeyi düşürsem falan. Aşağıda bir şeyler kaldı da. Aman arkadaşlar. Üf. Boş verin. Vallahi biz koşalım. Burada çok fazla patlayıcı bombamsı şeylerden var arkadaşlar. Bak buralar aksiyon kısmı mesela oyunun, korku kısmı değil. O yüzden korkmuyorum. Hani buralar aksiyon kısmı. Hani normal bir oyun oynarken, normal bir aksiyon oyunu oynarken karşınıza düşman çıkmış, öldürmüşsünüz, geç.
How do I get this door open?
Bu kapıyı nasıl açarım diyor. Öldürmüşsünüz, fark etmiyor.
Şu an korkutan bir yanı yok. Sadece sesleri çok yüksek. Dediğim gibi. O da çok alışık olduğumuz bir durum zaten. Hani seslerle biraz korku vermeye çalışmış Capcom. Ama sanki hissediyorum arkadaşlar. Birazdan bir sahne falan çıkacak karşıma. Bir bölüme gireceğim falan. Diyecek ki Capcom bana al sana aksiyon. Al sana seslerle korku vermeye çalışmış. Her şey çalışıyor tıkır tıkır. Bize gelince bozulur. Yuh. Ananın iki ya. Bir de çevikler. Atikler ve çevikler. Lan mermi bitti. Ey. Ağzına tükürdüm. La dur bir mermim bitti. Allah Allah ya. Daha var mı? Yaşayan ölü. Şimdi diğer kapıyı açacağım. Ha, bunu böyle yapmışlar. Okey. Diğer kapıyı açacağım. O zaman da gelecek bunlar. O neydi oğlum? Kayarak geldi ya. Yuh dedi. Bu en sevdiğim silahım bu benim. Hadi lan. Ay. Önümdeymiş. Yeter, ölmüşsünüzdür. Ölmüşsünüzdür. Diğer kapıyı açmaya gideceğim çünkü. Arkadaşlar yerim de kalmadı ya. Artık item toplamamam gerekiyor yani. Yerim kalmadı. Gelin. Gelin. Geleceğiniz varsa göreceğiniz de var. Açıldı mı o kapı? Açılıyor. Ben buradan atlarım ha buraya. Gelsin bunlar arkamdan. Bastırın buldoklar. Stronghold. Stronghold'a giriş yaptık arkadaşlar. Hele bir açılma. Arkamdan geliyormuş sürü. Bu kapı da açılmıyormuş. <gasps> O zaman korkarım. Ya bunlar çok korkutucu. Çok sesleri çıkıyor. Çok korkutucular. Çok fazlalar. Bitmiyorlar. İnsanı bıktırıyorlar. Sıkıştırıyorlar. Arkadaşlar kaydımızı da yaptık çok şükür. Burada da kendi kaydetti. Canı öyle istediği için. Buralar nereye çıkıyor bilmiyorum. Nereye girdik biz? Acaba bu son bölümü lan?
This must be their den.
Bunların yuvası bu olmalı. Bunların üretim yeri bu. Gözlüğüm de yok. Yani acaba şu şeylerden birisi falan şey mi? Evet, gözlerim o kadar kötü bu arada. Ay koy. Öldürmüyor bu onları. Kafadan vur. Kafadan vur. Kafadan vurursan ölüyorlar. Ohannes yani. Ay. Bam bayım bam. Kafadan vur. Kafadan vur. Elin kaymasın. Korkma kızım. Kafadan vur. Bu arada ben korku oyunlarında böyle olduğunu düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Ben her oyunda böyle heyecan yapınca benim el şöyle kayıyor falan, tutamıyorum asla. Hayır. Hayır. Ya çok da çirkinsin. Çok da çirkinsin. Çirkin şey seni. Çirkin. Git. Ben seni gördüm, sen beni görmedin. Uf. Çok korktum. Bir saniye. Ay arkadaşlar. Ay bu buradan ilerlenmez. Buradan ilerlenmez ya. Şuradan aşağı iniş var. Ay! Allah belanı versin. Allah belanızı versin. Hepinizin, hepinizin, hepinizin. Heh! Ay yanımda. Oy. Oy, oy kafadan, kafadan vurdum seni. Kafadan vurdum. Öl artık. Nereden gideceğiz? Aşağı kata in deme ya. Aşağıdan ilerlemeyelim. Aşağılar hep korkunçtur. Aa! Ay bombayı hiç koyamıyorum. Bombayı hiç koyamıyorum ki. Sen öl. Oo! Kaç, kaç. Ah! Ay! Ha kalbime inecek. Kalbime inecek şimdi. Ya bitmiyor ki.
Yeter daha. Arkadaşlar bu ne ya? Aa, bıktım. Yeter. Ben bunlarla savaşmayacağım mı acaba? Yani ben dümdüz yoluma mı devam edeyim? Ben de geliyorum sizin yanınıza. Ben mal olduğum için sen oraya çık, ben buraya çıkacağım. Hadi dön sen de artık, yeter. Gelsinler arkadaşlar. Ben herhalde en baştan aslında benim kaçmam, yürümem, gitmem gerekiyordu da. Ben biraz malım biliyorsunuz. Bunlarla uğraşılmaz. Yok abi.
Okay, big guy.
Ananı. Ay pardon. Neyse. Küfür etmedik ki. Buradan çıkılıyor mu? Vallahi çıktım. Hiçbir şeye bakmayacağım. Yürü ya. Yürü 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 yürü. Yürü, kimseyle uğraşamam. Uğraşılmaz. Bu ne arkadaşlar bunların? Bak Allah aşkına kutu toplama. Kutu toplama artık gerizekalı. Bu kutuları niye koyuyorlar? Sen dur. Buradan giremezler. Bu bizim oyuna en başta geldiğimiz yer bu arada. Ben anladım. Oyuna en başta da biz buraya gelmiştik ya. Bizimle elimiz kolumuz bağlı bizi kaçırtmaya çalışmışlardı hani bunlar. Bence burası orası. Arkadaşlar şaka mı? Ya geçemem burayı. Geçemem. Geçemem. Kralın emirleri sonunda geldi. Geri çekilin. Gözlüğüm yok. Nerede gözlüğüm bilmiyorum. Böyle nasıl duruyorum arkadaşlar? Sınırı terk etmek zorunda olmamız çok can sıkıcı, çok kızdırıcı. Çok azıcık daha zamanım olsaydı biliyorum ki bu savaşın gel gitlerine, bu savaşın gidişatını değiştirebilirdim diyor. Benim merakım benim bu mekana bağlıyor demiş. Yerlerin dediğine göre bu çevrede, bu bölgede çok fazla antik ruin varmış. Yani antik kalıntı, yıkıntı varmış arkadaşlar. Seremoni bölgesi varmış mesela. 4 böyle devasa heykelden oluşan. Duvarlarında duvar resimleri kazılı olan mağaralar varmış. Taş kaide varmış. Devin kadehi dedikleri bir taş kaide varmış. Bunların hepsi antik kalıntılar sanırım hani. Adamı bahsetti artık kim bahsediyorsa bilmiyorum. Bu şeyleri inşa eden insanlar nereden geliyorlar? Nereye gittiler? Bunları bilmeden, öğrenmeden bu yeri terk edecek oluşumuz beni inanılmaz irite ediyor, gıcık ediyor, sinir ediyor demiş. Kim demiş bunları affedersiniz? Şey mi? Lara Croft mu arkeolog? Yani meraktan buradaymış falan. Cart curt arkadaşlar. Evet şimdi buradan ilerleyeceğiz. Allah kahretsin. Burası sandığım kadar küçük bir yere benzemiyor. Hadi bakalım burada karşımıza neler çıkacak. Şimdi ben buradan gireceğim.
Ya korkanın çocuğu olmaz. Buraları da atlatacağız. Atlatacağız ki bitirelim. Bir sessizlik oldu. Ne için? Ben konuşuyorum diye mi sustunuz? Ha, ben buraya atlayacağım. Şu kapıdan çıkacağım. Oradan da bir gidiş var. Bismillahirrahmanirrahim. Ya yok, burada bir şey çıkacak arkadaşlar. Burası tam bir savaş alanı. Burası tam bir savaş alanı. Anında sesi verdin. Anında sesi verdin. Köpek.
That's not good.
O. Can şişesi verdin. Bu bir işaret mi? Bu ses ne? Ay, bıçağı da salladım havaya da. Bu son boss. İmkanı yok. Kapıyı kırdı. Ne bu? Geber. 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 Tekrar geber. Gebermiyor. Nasıl atladın yukarıdan aşağı? Abi bir dakika, ben bir yukarı çıkabilir miyim? Bir dakika, bir bakmak istiyorum yukarıya. Abi. Orada bir kırmızı kapı var, ben oradan çıksam. Şunu ver artık. Ay Allah, yerim yok. Ya kapat. Kapat, evet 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 evet. Çık dışarı. Ha, kapat. Ananı ki. Boss. Son savaşımız mı bu? Geldi aşağı. Vurdum kafandan. Bir tane. Bir tane daha vurdum. Bir tane daha vurdum. Bence öyle artık. Bak bu silah en iyi silah. En iyi silah. Ay, arkadaşlar bunun adı Uriaş'mış. Defeat Uriaş.
Eat shit.
Bok ye. Bunun adı Uriaş'mış arkadaşlar. Bu boss değilmiş ki. Ben bunu o abimiz sanıyorum. Bu oyunun en başında bize gelen abimiz bu arada. Dev köyde bizim başımıza gelen abimiz. Arkadaşlar bir sürü mermi koymuşlar ama ben hiçbirini alamadım. Maalesef. Ne güzel yermiş. Otoboku toplarsan alamazsın. Ben onu boss sanıyorum ya. Ben sandım oyunun sonuna geldik ya. O adamı öldüreceğim, bitecek. Hay ben senin ağzını tüküreyim ya. Parayı alalım bari. Ya şu Çocuğumun son parçası. Bebeğimin anılarını görmüş olmam gerekiyor. Çünkü bu Lady Dimitrescu yaşarken.
You're the real deal, Ethan. Well done.
Quit hiding, asshole.
Sağ ol canım.
I'm not letting you get out of this.
Saklanmayı kes. Bu işten paçanı kurtarmana izin vermeyeceğim.
<laughs> Cool your jets. I'll lend you a hand. So in exchange...
Sana yardım edeceğim.
In exchange what?
Karşılığında... Neyin karşılığında?
First of all, come to me.
İlk olarak bana gel.
Put all the flasks in the altar, and I'm sure you'll figure the rest out.
Bütün hepsini o altara yerleştir.
See you, Ethan.
Sonrasını zaten sen tahmin edersin, hani çözersin.
God damn it.
Geleceğim ben sana. Sana geleceğim. Sen hiç merak etme. Şimdi bebeğimizi yerleştirdiğimizde büyük ihtimalle karşımıza bok çıkacak. Bunlar bize dalga geçmeyi seviyor çünkü arkadaşlar. Ya bir an önce benim abimizi bulmam gerekiyor. Ver. Bu ne oğlum? <laughs> Abimizi bulmam gerekiyor. Benim peki tarihi şeylere saygım bu kadardı. Bu ne lan? Ver abi bunu. Gidelim buradan. Çıkıyorum. Bunlar şimdi var ya sağdan soldan böyle diye çıkacak hepsi. Hepsi çıkacak, ben eminim. Ben sürmeye devam. Çocuğumuzu yerleştirelim arkadaşlar. Bakalım karşımıza ne çıkacak. Bok da çıkabilir dediğim gibi. Artık benim hiçbir şeyden umudum yok. Abimi bulmak istiyorum ben ya. Şişko abim vardı ya bir tane. Eşya satan dünya kadar abim. Onu bulmak istiyorum. Bir şeyler satalım. Yemek şeylerini falan yerleştireyim en azından. Bir sürü dana eti taşıyorum yanımda. Dana eti. Bu solu aşağı iniyor diyor. Nereye iniyor? Buraları açıklıkta yerler. Hep. İtem toplama için mi koydum? Ver bunu da. Siz bunları item toplamak için koymuş olabilirsiniz ama benim yerim yok. Aha, bu yapmış oldukları canavarımsı şey. 21 yaşında erkek. Büyümeyi başaramamış arkadaşlar bu. 21 yaşında kadın. Hastalık geçmişi yok. Sonucu ölümle sonuçlanmış. Acaba bu deneylerin sonunda ne çıkmış arkadaşlar? Başarılı olan bir deney var mı? Ya da... Ay. Ya bir bu bitiyor, bir o başlıyor. Aa, ben buraya niye girdim? Allah Allah. Ne olur ne olmaz. Biz fazladan 2 tane daha mermi sıkalım. Ne olacak ki? Mermimiz bol. Çıkalım şuradan. Yani alamıyorum hiçbir şey. Kaldı orada bir sürü mermi kaldı içeride. Bir sürü mermi. Belki geri giriliyordur buraya ya.
Aç hadi. F tuşunu yapamamışlar. F tuşunu. Nereden çıktım? Mezarlıktan çıktım. Mezarlıktan çıktım arkadaşlar ya. Buraya girilmiyordu. Ben buraya geri dönerim ha. Ben buraya gerçekten geri dönerim. Eşyaları da toplarım bir güzel. Evet arkadaşlar, ben bir şeyler sattım, ettim, yemek yaptım, bir şeyler yaptım. Bir de ben o büyük sniper silahı sattım. Kullanmıyorum zaten diye. Vallahi sattım. Yapacak bir şey yok. Kızımızın son partisini yerleştiriyoruz arkadaşlar. Bitti. Parçaların hepsini topladık. Buradan ne çıkacağını vallahi bilmiyorum. Yani muhtemelen kızımız çıkmaz. Aa, işte devin kadehi dedikleri o şey çıktı arkadaşlar buradan. Şimdi dev canlanacak büyük ihtimalle. Heisenberg'i bul. Heidelberg nereden çıktı peki benim? Heidelberg dedim adama. <gasps> İnanmıyorum. Dümdüz yürüyorum.
What's going on?
Vallahi bilmiyorum. Kıyamet kopuyor herhalde. Ben oradan çocuk çıkacak sandım ya. Altara gel demişti. Geldim. Ne koyayım ki buraya? Bunu koyacağım tabii ki. Mal. Bunu çıktı ya yeni. Kendinizle barışık olun. Vay vay vay. Adamlar nasıl şey yapmışlar ya. Bu gerçekten bunları kim inşa etti bu arada? Yeni bir yol açıldı arkadaşlar. Ay. Ne oluyor lan? Asansör çıktı. Geçici hesaplamalar diye bir başarı kazandı. Aa. Aa. Ya nereye gidiyoruz? Kız o köprü neydi? O köprüden dışarı çıksaydım ya ben bir. Bir görseydik. Ya nereye gidiyoruz arkadaşlar? Yemin ederim 15 dakikadır şuradayım. 15 dakikadır asansördeyim.
Don't worry about the kid, Ethan.
Çocuk için endişelenme.
It'll be fine.
İyi olacak.
Ha! Just get your ass across the bridge.
Sensin lan it. Ha tamam. Bu asansör beni köprüye çıkarmış arkadaşlar. Köprüdeyiz şu an. Ana fabrikaya geldik ya. Evet arkadaşlar, bu bölümlükte benden bu kadar. Diğer bölümümüzde artık fabrikaya gireriz diye düşünüyorum. Fabrikamı bilmiyorum bu arada, ben fabrika diye uydurdum adını şu anda tamamen. Diğer bölümümüzde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.